Alayınızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Hastasıyız dede.
Selamünaleyküm. Herkese günaydın. Sağ ol, hoş geldin. Bugün buradasın. Süper.
Katıldı. Ya Mustafa'sı.
Aynen, hastası diyorlar.
Yöneticimiz Hakan Bey başı çekerek grubu sürükleyerek getiriyordu.
En önde geliyor. Murat. Poğaçalar da sallanıyor. Murat'ın arkasında.
Yaklaşık yaklaşık üç saattir burada bekliyoruz grubu.
Şahin. Serkan.
Yöneticimiz Hakan Bey pancar motoru gibi olmuştu.
Ya bir şey soracağım. Senin yüzüne ne oldu ya?
Ne olmuş?
Ha işte onu diyorum, ne olmuş? Böyle tövbe estağfurullah.
Tabii. Tabii biz de yedik. <laughs> Evet, Murat su kaynatmıştı. Murat su kaynamıştır. Çay yapalım artık.
Bir uyutmadınız ama.
Evet Mikail. Hoş geldin.
On numara.
<laughs> On numara. Evet, Speedy Gonzales bugün en arkadan gelenler arasında. Junior Speedy Gonzales ve Speedy Gonzales.
Çektiğiniz kimseyi yanınıza getirmeyin. Bu rampa ne ya böyle?
Hastasıyız dede.
Evet Ali. Ali geceden çıkıp bisiklet sürmek nasıl bir duygu? Sorabilirsin.
Harika abi. Ben de çekeyim ya.
Evet, bir iki üç dakika moladan sonra devam edeceğiz.
Bayağı yorucu oldu bugün. Çok dik rampalar çıktık. Yorucu oldu. Diğer arkadaşları bekliyorum. Benden önce gidenler vardır ama ben acaba yanlış yola girdim mi diye de endişe etmiyor değilim. Bekleyeceğiz, göreceğiz.
Defol lan it!
Sakin olun. Y B K! Şel Şelalenin oraya gidiyoruz.
Y D Y K olsun. Bisiklet yürüyüş turu.
Evet, yol. Burada yol olmadığı için, bisiklete göre yol olmadığı için mecburen elimizde taşıyoruz. Yükümüz de var. Bayağı yorucu, zorlu bir yolculuk oldu. Bu kadar zahmetle.
Para versen bunu götürmez ya. Manyak mı adam abi? Var var al böyle be. Getir abi sen de.
Ben de şöyle takayım. Neyse. Bunu da buradan geçir diyecektim ama.
Yok be ya, bir şey olmaz. Bir şey olmaz abi. Hadi. Evet, Y B K grubu üyeleri. Burası neresiydi?
Abadiye.
Abadiye.
Devam edin abi, devam edin.
Nereye gidiyoruz?
Başkan bizi.
Ab, ab, ab.
Başkan.
Yapacağım bir şey yapacağım. İyi git.
Suyu doldurdun mu? Evet, yöneticimiz Hakan Bey, Y B K grubu üyeleriyle birlikte şu anda Abadiye'de, gölün kenarında yani hobili gırtlak tıkınıyordu.
Bir bardak çay otuz lira. Gelmeyin buraya.
Arkadaşlara çay sattım bugün, karlı bir. <laughs> Günün iyisi Korhan Bey'di.
Evet Mustafa Bey.
Biliyorum. Ama tişörtü sıksam.
Murat Bey nasıldı bugün?
Abi çok güzeldi ama e, başkanın rotası çıkıştı.
İniş mi çıkış mı?
Başkanın rotası çok fena ezdi bizi.
Mavi donun var mı? Var abi. Ya sonunu kendi getiriyor.
Ha? Harbiden mi?
Hadi başkan, hadi başkan!
Abi, ben...
Başkan, buraya,
Oğlum şuraya, şuraya dalacağım. Ha, buradan şuraya.
Ham amına kodumun tella.
Abi şey, röportaj yapalım. Su soğuk mu?
Çektiyse gel.
<laughs> No, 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 no.
Bu nedir ya? Ben de oradan dalacağım ya.
Başkan! Başkan!
Oğlum etkiye tepki. Bende tik var, sen bilmiyor musun? <laughs> Tik var lan. Tamam, yüzme bitti hadi. <laughs>
Huh. İşte arkadaşlar kamera açık değil mi? Bu arkadaşlar gelemeyen, suya gelemeyen tayfa. Su çok soğuk. Manzarayı ancak akşam kameradan izleyecekler.
Mesele çakal olmakta değil yeğen.
Arkadaşlar kameramanınız geldi.
Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Kayıttayız şu an. Doğru mu yönü? Mustafa gelmedi mi abi? Yönü doğru mu? Ne yapıyorsunuz orada lan? Geliyorum. Ne bileyim gelmediler abi, ne diyeyim ben. Kamerayı bana verdi hatta gelmeyeceğim diye. Soğuk diye herhalde. Yüzerken nasıl tepki bilmiyorum. Çok mu yukarı bak? Aynen. Demin neresiydi yüzerek daldığımız, burası mıydı? Arkadaşlar şimdi suya girmeye maçası yemeyenlerin akşam YouTube'dan izlemesi için kısa bir çekim yapıyoruz.
Ne diyorsun lan sen?
Ne söylemek istersiniz Mustafa arkadaşımıza?
Selam söylüyorum. Bak yüreğimi kaçırdıklarına.
Mustafa'cığım bak buraları göremiyorsun. Gördüğün gibi buraları görmen için buralara gelmen gerekiyor.
E bitmediniz ha.
Huh.
Geldi geldi.
Woo!
Daha sen alışamadın mı?
Woohoo! Gel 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 gel.
And dude, this thing is four hundred twenty dollars of fucking gold that's gonna get us to Hollywood.
Burası karışacak, vaziyet alın.
Efsane tur, efsane.
Evet, grup yöneticimiz Hakan Bey şu anda. Serkan Beyler.
En körpesi. Erik gibi kütür kütür.
Taze gel taze.
Sayın yöneticim.
Evet. Kamil Bey.
On numara bir etkinlik.
Yani buraya gelmişken bir kutlanmadan olmaz.
Çok çok güzel. Şu an tam suyun sıcaklığı iyi.
Aynen.
Öyle vakti çok güzel oluyor yani.
Tamam.
İyi eğlenceler hocam.
Hadi iyi fedalar.
Merhabalar.
Daha sıcak. Değil mi? <laughs> Orası daha soğuk. Evet evet. Burası daha sıcak. Burası sıcak. İyi günler.
Evet, G B K grup üyeleri şu anda yaklaşık kırk üç kilometrelik turumuzu, Abadiye turumuzu geride bıraktık. Şu anda Bilecik yolundaki B P'de çay molası verdik. Artık buradan e, dağılacağız. Yöneticimiz Hakan Bey günle ilgili anlam ve önemini belirten bir yorum rica ediyorum sizden. Çayı çek de ondan sonra söylerim.
Ne anlatayım Mustafa'cığım ya? Vallahi bugün çok yoruldum. Ama değdi ya. Gerçekten. Arada bir uzun tur yapalım.
Murat Bey, sizden de bir bugün ilk defa böyle bir geldiniz de yorum.
Abi bir daha zor geliriz böyle. Bu rampalar zor. Düz yol varsa geliriz abi. Düz yol.
Ben size özellikle rampa aşağı yol bulacağım.
İsyan yok abi, isyan yok, isyan. Bir tek benim mücadelemle olmaz ki ya.
Evet, bugün Enes var aramızda, genç arkadaşımız.
Yenişehir köyümüz.
Genç yakışıklı arkadaşımız Enes var.
Rampalarda biraz öldük ama iyiydi yani. Sonu değdi.
Yarhisar, Günece, Papatya.
Evet, gün iyi bitti. Güngör, sen ne diyorsun?
Abadiye.
Ee, çok yorucu bir gündü. O kadar rampaya rağmen, o kadar yola rağmen burada içtiğimiz çay her şey değdi yani.
Cennet Kanyonuna inmedik de Abadiye'de yüzdük. Şelale var ya orada. Aha. Aha.
Değdi.
Teşekkür ederim.
Aha. <laughs>
Evet Ali, günün anlam ve önemini belirten.
Abi şimdi daha önceki videolarımda da söylediğim gibi sizin gibi değerli insanlarla vakit geçirmek harikaydı. Yalnız bugün o e, zorlu parkurun sonunda Abadiye'de geçirdiğimiz şelalenin havuzlarında e, yüzme molasındaki muhabbet, sohbet, işte e, sizin gibi abilerin, kardeşlerin yaptığı şakalar, ondan sonra dönüş yolunda geçirdiğimiz ufak tefek kazalar, o, yani her şey mükemmeldi abi ya. Yani nasıl nasıl söyleyeyim size, parayla satın alınmaz, yaşa, yaşamak lazım yani.
Yaşamak lazım.
Evet, kesinlikle.
Ben Mikail'i de dinlemek istiyorum bugün. Bayağı bir efor sarf etti.
Evet, bugün ilk uzun metraj e, tempomdu. Başarıyla atlattık. Herkese teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Yeni, yenilerini inşallah tez zamanda tekrardan yapmak nasip eder. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Aramızda şu an olmayan, bizden erken ayrılan Korhan ve Orhan Beylere de buradan sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Onlar da e, büyük efor sarf etti. Onlara da katıldıkları için çok teşekkür ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Takipte olun. Herkese iyi günler, iyi seyirler.
İyi pedallar.
İyi pedallar. Evet, bu da eşi oldu. İyi pedallar. Bir de kendimi göstereyim şöyle.
Niye kaldın abi?